<laughs> Ay dokunma aşkım, yırtılmasın. Çınar senin doğum günün.
Anne cidden sana.
Gitti olsun. Bunu da buraya koyalım. Şimdi oğluma da. Ayak yamuk. Hadi. Evet arkadaşlar, bugün Çınar'ın doğum günü. Çınar mutlu musun?
Mutluyum.
Peki pastanı beğendin mi? Pastanı beğendin mi?
Beğendim.
Mumunu üflemek ister misin? Arkadaşlara da gösterelim.
Anne bak öptüm.
Üfle, dur. Sayalım. 1, 2, aferin. Arkadaşlara bir şeyler söyleyelim ya. Evet, üfleyebilirsin. Evet, alkış. Anneyi seviyor musun? Babayı mı seviyorsun, anneyi mi?
Anneyi seviyorum. Evet.
Hayır. <laughs> Ay Çınar. Doğum günün kutlu olsun. Çınar. Hadi. Üfle anneciğim. <laughs> Alkış yap.
Gel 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 Çınar.
İyi ki doğdun Çınar.
İyi ki doğdun Çınar.
İyi ki doğdun Çınar.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Çınar.
Mutlu yıllar. Alkış. Şimdi alkış. Şöyle alkış yap Çınar.
Buradan alkış yapalım. Gözlerini kapat kızım, gözlerini kapat.
Aa, kapatın gözlerinizi. Bye.
Kapat gözlerini kapat. Evet, böyle.
Kapat gözünü Çınar. Buğlem gözünü kapat. Kapat gözünü. Açın.
Ay ay.
Ta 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 ta.
Oo.
Pişi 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 pişi. Hadi açalım, hadi açalım. Gel açalım, bak bu nasıl gidiyor, gel. Buğleş'e kedi aldık.
Bak, pişi pişi almış hani sana.
Pişi pişi diyor.
Çınar bakayım ona. Çınar. Bakayım. Oo.
Alsana.
Tamamdır, kuracağız beraber. Böyle tut. Vay Çınar abi.